Sindirim sistemi üçüncü teste başlıyoruz. Bazı sindirim enzimlerinin çalışabilmesi için çeşitli işlemlerden geçmesi gerekebilir cümlesini kuran bir biyoloji öğretmeni tepkimelerinden hangilerini kurduğu cümle için örnek olarak gösterebilir? Bakın ojen hidroklorik asitle aktif hale gelmiş, ojen enterokinazla aktif hale gelmiş ya da aktif hale gelen bir enzim inaktif olan bir enzimi aktif hale getirebilir. O zaman cevabımız E seçeneği olur. Hücre dışı kimyasal sindirim sırasında maddelerinden hangileri kullanılır? Kimyasal sindirim, Türkçe meali hidroliz. Hidrolizin de Türkçe meali hidrosu, liz parçalamak, su, enzim. A T P'ye ihtiyacım yok. Yutak ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Besinlerin yemek borusuna geçişini sağlar. Yutma eyleminin omurilik soğanı ile arkadaşlar özellikle kontrol edildiğini bilelim. Hani istemli başlar, refleks olarak devam eder diyoruz ama yutma yaşamsal eylemlerden bir tanesi. Yapısında çizgili kaslar bulunur. Proteinlerin kimyasal sindirimini burada başlatmıyoruz. Midede başlatır. Ee, insan vücudu için konuşuyoruz zaten doğal olarak. Cevabımız C seçeneği olur. Kapı toplar damarıyla besinlerinden öncelikle hangilerinin taşınması beklenir? Şimdi kapı toplar damarından öncelik ifadesi suda çözünen vitaminler ya da suda çözünen maddeler, bir de unutmayın kısa zincirli yağ asitleri. Bu öncelik arkadaşlar. A vitamini öncelik değil. A vitaminini ben lenf sisteminden öncelikle alınmasını istiyorum. Çünkü orası yağda çözünen ve yağ türevi maddeleri alıyor. Şilomikronlar da o şekilde. B vitamini burada kabul edilebilen seçeneklerden. Mide ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Hormon salgılayabilir. Kim bu hocam? Özellikle benim bilmek zorunda olduğum gastrin. Tripsini salgılayan tripsinojen şeklinde pankreastır ve enterokinazla tripsine çevrilir ince bağırsak içinde. Proteinlerin sindirimini gerçekleştiriyor polipeptitlere kadar ama tamamen sindirimini gerçekleştirir deseydi yanlıştı. Buradaki yanlışımız yalnız iki. Bazı sindirim enzimlerinin aktifleşmesi için maddelerinden hangileri kullanılır? Aslında buna benzer bir soru çözdük ama olsun. Hidroklorik asit kimi aktifleştirir? Pepsinojen. Hatta pepsinojen pepsin olduktan sonra otokatalitiktir. Yine kendi o inaktif tayfayı aktif hale getirebilir. Buna da dikkat edelim. Enterokinaz ne yapacak hocam? Tripsinojeni tripsine çevirecek. Bu da tamam. Bakın bazı sindirim enzimlerinin aktifleşmesi için tripsin de kullanılır. Ne yapacak tripsin? O da gidecek kimotripsinojeni kimotripsine çevirecek. Doğru mu? O zaman burada hocam üçünü de alabilirim.
Yağların sindirimi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Safra tarafından fiziksel olarak sindirilir. Mekanik sindirim. Lipaz ile ester bağları kopartılır. Kimyasal sindirim. İnce bağırsakta meydana gelir. Bu zaten benim en azından müfredat dahilinde bilmek zorunda olduğum şey. Ne yapıyor işte? Pankreas lipazı on iki parmak bağırsağın içerisine salgılıyor. Besinlerle aldığın lipidler de safra ile ve buradan gelen lipazla birleşerek kimyasal ve fiziksel olarak sindiriliyor. Kolesistokinin hormonu olaylarından hangilerini gerçekleştirebilir? Mide hareketlerinin yavaşlatılması, direkt nokta atış. Ben önce bir yıldızımı atayım ki çıkmış tuz sorusudur bu. Kolesistokinin mideyi negatif etkiler. Pankreas enzimlerinin Virsunga boşaltılmasını sağlar. Sekretin pankreasa bikarbonat, kolesistokinin sindirim enzimi salgılatır. İnce bağırsakta selüloz sindiriminin başlatılmasının konuyla hiçbir alakası yok. Selülozu zaten sindiremeyiz hocam. Bu ne kolesistokininle ne de başka bir şeyle mümkün. Cevabımız bir ve üç olur. Besinlerin emilimi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Difüzyon ve aktif taşıma ile bağırsak kılcallarına emilir. Evet, difüzyon, aktif taşıma, kolaylaşmış difüzyon, ozmoz. Emilim on iki parmak bağırsağından fazla oranda gerçekleşir ki zaten emilimin maksimal seviyede olduğu organ ince bağırsak, onun da duodenum kısmı. Besinlerin suda çözünüp çözünmemeleri onların kana karışım yollarını etkiler. Sonuçta mantık şu: yağda çözünüyorsa lenf, sonra kan, suda çözünüyorsa doğrudan kan dolaşımına katılabilir. Bu büyük oran için söz konusu arkadaşlar. Sonuçta biz makine değiliz. Böyle keskin sınırlarımız, keskin çizgilerimiz, keskin kurallarımız yok. Ama bu istediğimiz e, mantık. İnce bağırsak iç yüzeyinde hücrelerinden hangileri bulunur? Sindirim enzimi, özellikle disakkaritlerin sindirimi aklınıza gelecek. Sükraz, laktaz, maltaz. Mukus salgılayan yine goblet hücrelerinden bahsedeceğiz. Emilimi gerçekleştiren hücreler olmazsa zaten yaşamla bağdaşmaz, değil mi? Vilus ve mikroviluslar yüzey alanını artırıyor. Besin emilimi, birim zamanda gerçekleşen besin emilimi artmış oluyor. X ile gösterilen sindirim organının lümeninde, yani boşluğunda ne gerçekleşebilir? X ile gösterilen yer kalın bağırsak. Kalın bağırsağın boşluğunda protein sindirilmez. Çünkü protein sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Mineral emilimi devam eder. Su, tuz, mineral emilimi. Ancak şöyle bir algı var. Sanki kalın bağırsak suyun büyük bir kısmını, minerallerin büyük bir kısmını emiyor zannediyorsunuz. Hayır arkadaşlar, ince bağırsak emilimin maksimum olduğu yerdir. Artık kalan kalın bağırsaktan emilecektir. Lipid üretimi boşluğun içerisinde, ne üretimi hocam Allah aşkına? Burada mikroorganizmaların B ve K vitamini ürettiğini de hatırlatmış olalım. Cevabımız yalnız iki olur.